bir hatıra. Amerika'da yayın yapan bir televizyon var. Evangelistlerin televizyonu. Birkaç sene evvel arada sırada izlerdim. Şimdi artık vaktim olmuyor izlemeye. Bir Ramazan akşamı orada bir Yahudi haham bir de o televizyonun rahibi, şey papazı oturdular. Bir Kur'an-ı Kerim İngilizce mealini koydular. Papaz hahama sordu. Bu Müslümanlar eğer güçlenirlerse ne yaparlar? Dedi ki ben şimdi size okuyayım dedi. Dokuzuncu surenin 5. ayet. Okudu. Şimdi bakın burada diyor. Feyden serhal eşrul hurum. Haram aylar çıktığı zaman faktulul müşrikine haytu vecettumuhum. Nerede bulursanız müşrikleri öldürün. İşte onları yakalayın. Köşe başlarını tutun. Ve onları kuşatın. Eğer inanır, zekat verirlerse serbest bırak. Sonra dedi ki bak şimdi Ramazan'la haram aylarını karıştırdı. Şimdi dedi bir hafta sonra dedi Ramazan'a şey haram ayı bitecek. Bunların vazifesi bir hafta sonra bizi nerede bulurlarsa öldürmektir. Şimdi işin daha ilginç tarafı aynı günler Türkiye televizyonlarında da bu durum tartışılıyor. İsim vermeyeyim. Bazı böyle Kur'an'da uzman gözüken insanlara bu ayeti soruyorlardı. Efendim aslında işte bütün bütüncül bakmak şu var falan filan. Bir de bir doktora tezinde beni şey yazmışlar. Jüriye yazmışlardı. O da da isim vermek istemiyorum çünkü çok tanınmış insanlar. Şimdi getirdi o öğrenci İslam toplumunda Müslüman gayrimüslim ilişkileri. Açtım Alacaksınız kılıcı elinize, çıkacaksınız sokağa, rastlayanın kellesini uçuracaksınız. Bu ayet-i kerimenin hükmü gereği. Ona dedim sen ne yapıyorsun ya? Bu dediğim o tartışmalardan bir iki sene evveldi. İşte dedim ki sen böyle gider yani. <laughs> dedim ki sen hiç Mümtahine suresinin 8 ve 9. ayetlerini okumadın mı dedim. Burada merkeze konacak o ayet bu değil ki. Merkeze iki ayet Mümtahine 8 ve 9. ayetlerdir. Orada Allahü Teala buyuruyor ki: La yenhakumullah wa nilladin elam yuqatilukum fi din, elam yuxlijukum min diyarukum entabruhum ve tuqsidu ilayhim. Allah inandığınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkışmamış ve sizi ülkenizden çıkarmamış kişilere karşı bir yasak koymaz. Onlara iyilikte bulunmanız ve değer vermenizi yasaklamaz. Allah değer verenleri sever. İnne ma Allah'ın koyduğu yasak sadece şu konudur. Lillezine okum fiddin. İnanç konusunda sizinle savaşmış olanlar. Bir dakika. İnne ma yenhakumullah anillezine katelukum fiddin. Ve ahrecukum min diyarikum ve zaharu ala Sizi inancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkmış. Sizi ülkenizden çıkarmış çıkarmanıza destek vermiş. Üç tane kırmızı çizgi sayıyor Allah. İnancınızdan dolayı sizi ülkenizden çıkaran, sizi inancınızdan dolayı öldürmeye kalkan, hakaret eden değil. Şimdi siz şey yapıyorsunuz, bizi böyle görüyor. Tabii görecek adam Müslüman, adam Müslüman olmasını bekleyeceğiz. Tabii ki bana şey yapacak. Musa Aleyhisselam'ı Firavun terörist gördüğü zaman, bunu Allah Kur'an-ı Kerim'e yazdığı zaman yani şey bir bunu niye yaz, yazıyor Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerim'e? Demek ki bize de diyecekler ama bunlara katlanmak zorundayız. Ondan sonra üçüncüsü de üçüncü kırmızı çizgi de diyor sizi çıkaranlara destek vermek. E peki şu Tevbe suresinin beşinci ayeti ne? Bu üç kırmızı çizgiyi de çiğnemiş olan Mekkelilere karşı Mekkeliler bununla kalmamış. özel bir durum. Özel bir durum. Bununla kalmamışlar. Zaten başında var. Beraet minallah ilerlediğine ahettü minel müşrikin. Antlaşma yaptığınız, antlaşmayı bozmuşlar bunlar. Peygamberimiz Mekke'ye girmiş, hiçbirisinin burnunu kanatmamış. Bunlara 15 ay hiç dokunmamış. 15 ay sonra 4 ay daha süre tanıyor. Yine de süre veriliyor. Ayrıca 4 ay daha süre veriyor. <laughs> Hocam zaten sürenin adı Tevbe suresi. He. Yani o da ayrıca önemli. Ama şimdi gerekti. daha önemlisini soru söyleyeceğim. Şimdi Sayın Kırbaşoğlu, bir taraftan söylediği olgudan hareket konusu, evet gerçekten bizi bu konuya Tapar sevk edenler olgular oldu. Ama o eski, bizim o kültürde ne diyor biliyor musunuz? Dört mezhebin dördünde de gayrimüslimlerle ilişkiler Tevbe suresinin beşinci ayeti üzerine kurulmuştur. Açmazlığından biri yani. Ve o doktora tezini yapan çocuğa dedim ki, ya kardeşim sen bu ayeti görmedin mi? Hocam hiçbir mezhepte yazmıyor ki dedi. Evet, ilginç bir şey. Ondan sonra ve açın şunu yaz, yazar bir şeyler tefsir kitapları. Tevbe suresinin 5. ayeti o ayeti nesketmiştir Ya milyarda bir ihtimal yok onu bir nesketmesine. Ama siz gelin görün ki Tevbe suresinin bu ayetiyle 240'a yakın ayet nesketdirilmiştir. Ve şey de ve bizim e, şimdi mesela usulü fıkıh ve usulü tefsir deniyor. Bu çok güzel o çok güzel demek benim çok hicme hesabıma gelir. Ama şimdi söyleyeceğim sözler bir sürü insanın benim aleyhime şey yapacak. Ben o usulü tefsir ve usulü fıkıhtaki kavramların tamamının teneke gibi işi, içi boş kavramlar olduğunu biliyorum. Mesela şeyde usul işte bir tefsirci hocamız var. Nesih kelimesinin tarihi Kur'an'a aykırıdır. Ya siz usul koyuyorsunuz kardeşim. Onun için biz burada eğer yapabilirseniz bu, bu, ama bu zor bir iştir ben onu söyleyeyim ama ben hazırım. Ben bu, en az 60-70 tane konuda şimdi anlattığım gibi araştırmam var. İnternet sistemimize girenler bulabilirler onları. Sitemizin adresi Sitemiz yani. sulaymaniyevakfi.org. Bir de Kur'an dersi.com diye sohbetlerimiz var. Evet. Ha bir şey bak Mustafa Bey Kuparlasın çok düşün. önemli bir husus söyleyeceğim. Bu karikatür krizi dolayısıyla Kur'an dersi.com sitemizde sohbetimde bizim o Sohbeti hem insanlar katılıyor hem de siteden bütün dünyaya yayınlıyoruz aynı şekilde canlı. Çin'den Çin'den birisi bir email göndermiş. Orada bir Müslüman. Çünkü Çin'de 100 milyonun üzerinde Çinli Müslüman var. Epeyce de şey var. Epeyce de Uygur Türkleri var. Uygur Türklerinden birisi mesaj göndermiş. İşte Abdullah hocamın falanca günkü hemen ay, iki gün sonra göndermiş. Ya hocam Allah razı olsun. Ben şimdi Sokağa çıkıp da oradaki Çinlileri öldüremediğim için kendimi günahkar hissediyorum. <laughs> Bu ama derece bakın, ciddi bir algılama var mı gerçekten? Ama ya, ya. hayır algılama önemli. değil <laughs> efendim siz kitapları okuduğunuz evet. zaman bunu görüyorsunuz.